Merhaba, klinik psikolog Doktor Şeniz Ünal. Öfke, şiddet, çileden çıkma, beyninde ateşler yanması. Bunları bilmeyen yok herhalde. Öfke kötü değil, yabancı değil, düşmanımız hiç değil. Öfke sadece ve sadece bir duygu. Ancak nasıl kullandığımız, nasıl yorumladığımız ve nasıl tepki verdiğimiz öfkeyi sağlıklı, sağlıksız ya da aracı bir duygu olarak tanımlamamıza yardımcı oluyor. Bu çeşitlemeleri bir önceki videolarımızda döne döne konuşmuştuk. Her duygunun bir ihtiyaçtan, içimizdeki bir istekten yola çıktığını ve alarmımız olduğunu tekrar hatırlarsak, öfke özetle engellenme ve haksızlığa uğrama durumlarında ortaya çıkan duygu diyebiliriz. Çok net ve yalın bir tanım. Engellenmek ve haksızlığa uğramak. Alışverişimizin engellenmesidir bu. Bizim yapmak istediğimizin engellenmesi, söylediğimizin engellenmesi, söylediğimizin duyulmaması, yani duvar çekilmesi, bütün bunlar veya alanımıza girilmesi. Öfke duygusu sınırlarla çok yakın alakalıdır. Alma verme dengesiyle çok çok yakın alakalıdır. Öfkeyle ilgili şöyle bir özel durum daha var. Sosyal olarak bazı duyguların toplumlarda dışarı çok daha rahat çıkartılması genel kabul olmuş. Bu nedir? Özellikle Orta Doğu toplumlarında ya da Akdeniz toplumlarında erkeklerde öfke, ki bunun dışarı vurulması da genellikle yüksek tonda konuşmak ya da hatta bağırmaktır. Hatta fiziksel şiddete kadar gidebilir. Bunu bile normalleştiren söylemler duyabilirsiniz. Kadınlarda da üzüntü ve ağlamak. Kadının ağlaması, hatta kendini yerden yere atması da gene bu toplumlarda, bu kültürlerde genel kabul gören bir dışarı vurma eylemidir. Erkeklerde öfke, kadınlarda üzüntü ve ağlama. Bunun tam tersi olduğunda, yani biraz zıt duygular gibi görünüyor. Erkekler üzüldüğünde, hatta ağladığında, aa erkek adam ağlamaz diye bir tepki görür. Yani duygusu engellenir. Kadınlar da en ufak bir öfke sergilediğinde hemen bir sürü e, haksız ya da yakışıksız sıfatlar onun hakkında söylenebilir, yakıştırmalar yapabilir.
Buradan yola çıkarsak öfkenin bizim toplumlarda biraz da normalleştiğinden, özellikle erkekler için özellikle erkekler için normalleştiğinden de yola çıkarsak, şimdi bu çok fazlaca gündem olan kadın cinayetleri, kadın şiddetini de biraz daha belki anlayabiliriz. Neden olduğunu kafamızda bir yerlere oturtabiliriz. Öfke erkekler için ortaya çıkması daha kabul edilir bir duyguysa o zaman onun altında neler var? Yani neden bunun ortaya çıkması kabul de aşağıdakilerde bir kabulsüzlük hali var? Birazcık tekrar bunu anlamak için sağlıklı sağlıksız aracılara gidelim. Erkekler öfkesini çıkartıyor. Ne oluyor baktığımızda? Engellenmişlik ve haksızlık duygusunu yoğun hissediyorlar ve buzdağının tepesi olarak puf diye öfke çıkıyor. Ve ne oluyor? Alışmışlık, kabullenmişlikle aa olabilir ve biz hemen karşısında geri çekilme, sinme, susma davranışını sergiliyoruz. Hatta korku da var ama kadın da öğrenmişliğiyle bunu ne yapıyor? Üzüntü ve ağlamayla cevap veriyor. O zaman ne yapıyor? Çoğu erkek için o da bir uzaylı duygusu olduğu için kadın üzülüp gözyaşı döktüğünde de tamam tamam ağlama anladık ya ya da tamam ağlama işte gibi şeyle kendisini geri çekiyor. Yani aslında negatif ve sağlıksız bir duygu alışverişine dönmüş oluyor. Peki haksızlığa uğramak ve engellenmekten yola çıkarsak öfke aslında nedir? Öfke kendimizi olduğumuz gibi ortaya koyamadığımız, kendimizi net ifade edemediğimiz durumlarda çok şiddetli olarak hissedebileceğimiz bir duygu. Peki o zaman öfkenin altına baktığımızda genellikle acı ve derin üzüntüyle el ele gittiğini görüyoruz. Bunlar böyle bir e, ikili olmuş gibi düşünebiliriz. Zaten yapılan araştırmalarda mesela zorbalık yapan çocukların da hayatlarının bir noktasında zorbalığa uğradıklarını çok e, net bir şekilde uzmanlar ortaya koydu. Bu açıdan da eğer öfkeniz varsa, öfke patlamaları yaşıyorsanız çok ivedi bir şekilde duygularla çalışan bir danışmana ulaşmanızı öneririm. Peki öfkeye maruz kalıyorsanız, yani partneriniz, yakın akrabanız, arkadaşınız, patronunuz Eğer size öfkeli bir şekilde konuşuyorsa, öfkeli bir şekilde kendini ifade ediyorsa, bu noktada da kendinizi siz korumak ve sınırınızı çekmekle yükümlüsünüz. Çünkü siz karşı tarafın öfkesine her eyvallah dediğinizde ona aslında şu mesajı veriyorsunuz. Tamam ya, senin öfke duygun, ben kabul ediyorum öfke duygunu ve ben senin öfke duyguna alan açıyorum diyorsunuz. O da kendi içinde ekstra bir araştırma, kendi içerisinde ya aslında bu bana ne demek istiyor'yu bulma konusunda bir ihtiyaç hissetmiyor. Sağlıklı öfkeye geleceksek, sağlıklı öfke ne demek? Aslında bütün temel duyguların içerisinde öfke içinde ateş barındıran, bizi ayağa kaldıran, bizi harekete geçiren bir duygu. Öfke bizi güçlendirir. Bize haksızlığa maruz kalıyoruz ya, haksızlığa karşı savaşma, haksızlıkla mücadele etme gücü verir. Kendimizi ortaya koymak için gerekli ateşi ve coşkuyu verir bize. Ve depresyonda olan danışanlarım kendisine yoğun korku ve kaygı ve derin üzüntü hisseden danışanlarımla ben içerilerindeki ateşi bulmak isterim. E bu ateşi de nasıl bulurum? İfade edilmemiş öfkeyle. O zaman da bu derinlerde uykuda yatan öfke aslında birincil ve çekirdek öfkemiz haline geliyor. O öfkeyi ararım. Sessiz kalınmış bir ebeveyne, bir patrona, bir arkadaşa, bir partnere karşı ifade edilmesi gereken derinlerdeki gömülü öfkeyi bulup ortaya çıkarttığımız zaman, ki bazı seanslarımda kişilere bağırmalarını e, söyleyebilirim. <laughs> İçeriden böyle sesler gelmesine e, asistanım bayağı alıştım. O zaman o öfkeyi bir sefer çıkardığımız zaman içimizdeki o ateşi de tekrar güçlendirmiş oluruz ve ayağa kalkma, ilerleme konusunda içimizdeki yaşam ateşini canlandırmış oluruz. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Engellenme ve haksızlığa maruz kalma öfkenin altında yatan sebep dedik ya. Her duyguda olduğu gibi diğer videolarda bunu detaylı bir şekilde söylemiştim. Duygular sübjektiftir ve duygular beni anlatır, bizi anlatır, benim şartlarımı anlatır. Yani beni sinirlendiren, beni öfkelendiren, beni engellenmiş hissettiren bir şey bana aittir. O yüzden benim bunu tanımlayıp karşıdakine ifade etmem, işte bu sübjektif, bu öznel konuların ortak bir platformda buluşması için çok Önemlidir, elzemdir. Mesela O K B'li birisi için obsesif kompulsif disorder'ı olan ve temizlik konusunda kendini gösteren birisi için bir eve ayakkabıyla girilmesi onun haksızlığa uğradığını ona hissettirebilir ve bu konuda büyük öfke çıkartırken diğerinin böyle bir rahatsızlığı yoktur ya da bu kadar hijyenik hassasiyeti de yoktur. Aa, gir çıkarma ya da ellerinle dokunsun etsin, o onda bir şey yapmaz. Buradaki konu karşı karşıya kalan iki kişinin birbirlerinin kendi öznel, sübjektif hassasiyetlerini, hislerini ve alttaki ihtiyaçlarını birbirlerine tam anlatamamaları ya da eksik kalmaları ya da duyamamalarından kaynaklanır. Bu, bu konuyu parantez içinde tekrar özetlemek istedim. Sağlıklı öfke ile ilgili aslında güzel bir benzetme yapabilirim. Yaşı biraz büyük olanlar bilirler, bizim evlerimizde bir şofben vardı. O şofbeni biz kibritle yakardık. Küçücük mum ışığı gibi bir ışık verirdi. Sıcak su istediğimiz zaman onu bazen düğmeyi çevirirdik ya da kolu yana geçirirdik ve o birdenbire uf, gürül gürül yanmaya başlardı. Aynı bizim antika şofbenlerimizde olduğu gibi içimizdeki ateş harekete geçtiğinde, yani mum alevinden büyük güçlü bir ateşe döndüğünde bizim için motivasyon kaynağıdır. Bizi harekete geçiren çok önemli bir güç olur, yakıt olur, bizim roketimizi ateşler. Peki öfkeyi sağlıksızdan sağlıklıya nasıl geçireceğiz? Buradaki kilit belki de en önemli konulardan bir tanesi. Bir duygu sağlıksız olduğu zaman ve çok yoğunlaştığı zaman ne yapmamız lazım dedik? Onun dengelenmesi lazım. Duygu regülasyonu diye tanımlamıştık. Eğer öfkeyi on üzerinden dokuz on hissediyorsak o zaman ne yapıyoruz? Hemen o ortamdan gidiyoruz. Hemen sektirmeden. Öyle bir öfkeye maruz kalırsak biz de hemen gidiyoruz. Tabii o noktada o harekete geçmek çok güçtür. Mesela siz o ortamdan gitmek isterseniz o sizi takip eder, tutar, sizi bırakmak istemez. Ama o noktada belki de bu duygu çıkmadan bu işin pazarlığı da yapılmalıdır. Bak şekerim, kardeşim, canım, sen öfkelendiğin zaman çok yükseliyorsun. Ben tedirgin oluyorum, korkuyorum ve zaten iletişimde kuramıyoruz. Öyle bir şey olduğunda anlaşalım. Ya sen git ya da ben gideyim. Zaten bütün bu anlaşmaların duygular dengedeyken, dalgalar yoğunlaşmamışken, yüksek dalgalar olmamışken yapılması gerekli.
Çok yüksek öfke çıktı, onu hissettik, buramızdan böyle alev alev çıktı. Hemen duygu regülasyonu teknikleriyle hangisi bize uyarsa, ki ateşi su güzel söndürür unutmayın, toprak güzel söndürür unutmayın. Kendimizi duşa atabiliriz, soğuk suyla el bileklerimize, kulaklarımızın arkasına kompres yapabiliriz ya da kendimizi dışarı atabiliriz, toprağa enerjimizi akıtabiliriz. Ve biraz dengelendikten sonra eğer bu bir sefere mahsus bir şeyse, ya ne oldu ya, ne yaşadım ben dediğimizde de cevabı duyabiliriz. Ama bu kronik bir sıkıntıysa ve tekrar tekrar oluyorsa bir uzmanın yardımıyla bu öfkenin altındaki diğer duyguları araştırıp burada benim gözden kaçırdığım bir şey var. Bu nedir? Bunu bulmak önemlidir. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Çok güzel bir atasözü. Ancak aslında bu atasözünü belki bütün duygulara adapte de edebiliriz. Çok yoğun üzüntüyle kalkan da zararlı oturur. Çok yoğun pişmanlıkla kalkan da zararlı oturur. Ee, çok yoğun, çok yoğun, çok yoğun her neyse hepsi bize zarar getirir. Bu sebeple kendi içimizde o core sebebi bulduktan sonra zaten o zaman o öfke sakin bir öfkedir. O öfke güzel ve aslında lezzetli de bir öfkedir. Bizi böyle bir wow der, coşturur, içimize bir heyecan verir, böyle e, coşku da verir. E, maçlarda yapılan tezahüratta hissettiğimiz belki coşku gibi ya da bir aşkın ilk dönemlerinde hissettiğimiz o yükselme duygusu gibi ve o ateş işte bizim motivasyon kaynağımızdır, hayatta kalmamızı sağlar ve ilerlememizi, bir sonraki adımı atmamızı, sevmediğimiz işten istifa etmemizi, sevmediğimiz ilişkiden ayrılmayı, sevmediğimiz cümlelere maruz kalmamayı bize öğretir ve yardımcı olur.